Bir de yüz elli yıllık bir yalan bir anda alabora oluyor. Fakat üniversiteler bunu savunuyor, doçentler, asistanlar, profesörler savunuyor, enstitüler kurulmuş, trilyonlarca sermayeleri var ve dünyanın bütün okullarına hakim olmuşlar. Ankara'dan gelmiş bir genç bir kitap hazırlıyor, adamları can evinden vuruyor. Ve bu tabii gururlarına da çok ağır geldi. Ama hakikaten yıkıldılar. Şimdi gazetelere bakın, ara fosil yalanlar artık yok. İşte şu bulundu, bu bulundu falan, eksikler tamamlandı diyorlardı. Artık onu yalan söyleyecek güçleri kalmadı. Her seferinde yalanlarını ortaya koyuyor.
Hı hı.
E, gerek gazete ilanıyla, gerek internette.
Bilimsel bir kisvesi olmadığını ileri sürüyorlar. Bu konuda ne söyleyeceksiniz kitabın?
Kitabın bilimsel <laughs> oradaki e, fotoğrafların hepsi paleontolojinin bize sunduğu nimetler, imkanlar. Bakın evrimde hiç fotoğraf kullanmazlar. Çok az. Genellikle hep çizim kullanırlar. Fotoğraf kullanamazlar. Çünkü ara fosil olmadığı için kullanamazlar. Ben on dört cilt hazırladım şimdi bunları. on dört cilt. Yani on binlerce e, fotoğraf olacak inşallah.
Kaynak olarak peki böyle bilimsel kaynaklardan ya da bilim adamlarından faydalandınız mı? Çünkü sonuç itibariyle işte zooloji ve antropolojinin e, ilgi alanına giriyor fosillerin araştırılması. Bu anlamda destek aldınız mı?
Evet. Benim bir otuz kişilik ekibim var. Profesörler ve doçentlerden oluşan bir ekibim var. Ama e, yani bu fosilleri bir çocuğun önüne korsanız, canlılarını da yanına getirirseniz, evladım bu buna benziyor mu derseniz, benziyor amca der.
Hı hı.
Yani aynısı mı deseniz aynısı diyecektir. Yani yaratılışı anlamak o kadar karmaşık ve zor bir şey değildir. Ayrıca bir proteinin tesadüfen meydana gelemeyeceğini bütün dünya alem biliyor. Ee, genetikteki gelişmeler muazzam bir e, ihtişamın, çok girift bir yapının, tesadüfen hiçbir şekilde oluşamayacak bir sistemin varlığını bunlara gösterdi. Şu an sadece şok yaşıyorlar. Mesela e, Cuma günü bir e, Habertürk'te yine bir röportaj olacak.
Evet, evet.
Biz çıkmayız demişler onlarla. Ama çoluk çocuk oldu mu çıkıyorlar.
Hı hı.
Mesela ilahiyat öğrencilerini toplamışlardı. İlahiyat hocalarını çıkarttılar. Onlarla tartışıyorlar. Yani gariban görürlerse, yani pazusu böyle ince bir şey görürlerse çıkıyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Ama balyoz gibi yumruğu olan gördün mü? Fellik fellik kaçıyorlar. Bu olmaz.
Aynı zamanda siz zaten fikrinizin her zaman arkasında duruyorsunuz ve aynı fikri savunuyorsunuz.
Evet.
E, dolayısıyla size kendi fikirlerini kabul ettirme şansları olmadığını bildikleri için tartışmaya da lüzum kalmıyor.
<laughs> Hayır, şimdi gerçek olsa, yani mesela ara fosiller olsa ki trilyonlarca olması lazım.
Evet.
Ya bundan makul ne olabilir? Allah evrimden yarattı derdik. Yani çok da makul olurdu.
Hı hı.
Ama yok, öyle bir olay yok. Ya iki yüz elli milyon adet fosil ne demek?
Hı hı.
Yani iki yüz elli milyon insan kafadan tabii canlandıramıyor olabilirler.
Hı hı.
Ve her geçen gün artıyor bu. Yani bir milyon, iki milyon.
Peki Sayın Oktar, evrim teorisinin bilime hizmet edebileceğini düşünüyor musunuz?
Yani hastalıklarda, işte gen teknolojisinde, bilimsel çalışmalarda evrim teorisinin içinden acaba faydalı olan noktalar çıkartılıp da bilimin hizmetine sunulabilir mi? Hiç bu açıdan düşündünüz mü?
Yani mesela Marx'ın da bazı sözleri doğrudur.
Hı hı.
Ee, mesela Darwin'in de işte güçlü olan diyor, zayıfı ham yapar diyor.
Hı hı.
E kardeşim bunu bize ilk defa sunulan bilgi gibi sunmana ne gerek var? Biz de biliriz yani kaplan iri yarı bir hayvansa mesela bir küçük e, geyik yavrusunu yakalar ve yer.
Hı hı.
Yani bu Darwin'in keşfettiği olağanüstü bir bilgi değil bu.
Hı hı.
Bu zaten bilinen bir şeydi.
Canlıların gelişimiyle ilgili, yani canlıların evrimleşmesiyle işte e, karadaki hayvanların suya geçişi, mesela su kaplumbağası e, sizin yaratılış atlasında da zannediyorum kara hayvanı olarak yer almış. E, aynı zamanda su hayvanı olarak da evrimciler yer alması gerektiğini su kaplumbağalarından dolayı ileri sürüyorlar. Mesela bunun gibi, yani insanlar, e, insanlar üzerinden gitmeyelim ama hayvanlar üzerinden, diğer canlılar üzerinden evrim teorisinin e, doğru olduğu taraflar da e, var bence. Yani işte kertenkeleler var, timsahlar var, geçişler var. Çok fazla bilgi sahibi değilim ama.
Bana inanın, yani samimi olarak söylüyorum. Hepsi yalan, öyle bir olay yok. Yani olsa, yani orada oldu deriz, yani bir şey fark etmez. Yani o, şunlar yanlış ama deriz. Yani bu mesela teorinin şu kısımlar yanlış ama şurası doğru deriz.
Hı hı. Ben de bunu öğrenmek istiyorum.
Yani en ince detaylarına kadar araştırdık.
Yani doğru gördüğünüz şeyleri söyler misiniz?
Öyle bir olay yok. Öyle bir şey yok. Yani bir tek o konu doğru. Ee, yani güçlü olanlar e, zayıfları ham yapıyorlar. <laughs> Bu doğru.
Doğal seleksiyon.
Doğal seleksiyon. Ama bu yani onun bir keşfi değil.
Hı hı.
Bir de e, bu e, Darwin'den daha kapsamlı anlatmış bunu İbn Miskeveyh. Yani yüzyıllar önce anlatmış.
Evet, ilk ortaya atan Darwin değil zaten evrim teorisini.
Sümerler çok kapsamlı anlatmışlar. E, o zaman bilim mi vardı? Yani teknoloji mi vardı? Adamlarda ne mikroskop var, ne şu var, ne bu var. Sadece yalan söylemek serbestti o dönemde. O kadar. Bu dönemde de serbest.
Hı hı.
E, masonların insanlarla alay etmesidir bu. Darwinizm. Yani şeytanın insanlarla alay etmesidir. Masonları kullanarak insanlarla alay ediyor.
Mason teşkilatı ile ilgili de sizin çok sert açıklamalarınız var. Hiç bu teşkilat içerisinde bulundunuz mu? İçlerine girdiniz mi? Toplantılarını biliyor musunuz? Yani karşı olduğunuz kesimi çok iyi tanıyor musunuz?
Benim mason çok tanıdığım var. Konuştuk, sohbet ettik. otuz üç derecede mason olan arkadaşlarım var. Görüştük. Anlattılar. Samimi olarak itiraf ediyorlar. Anlatıyorlar. Yani kendilerinin e, normalde e, yani locada Darwinizmi savunduklarını, anlattıklarını ama samimi sohbette inanmadıklarını söylüyorlar. Yani ama iş resmiyete geldi mi anlatıyorlar. E, mesela bir Darwinist profesör okulda Darwinizmi anlatır ama samimi konuştuğunda inanmaz. Allah'a dua eder. Yani peygambere de inanıyordur. Ama okulda mecbur olduğu için, o maaş aldığı için gider Darwinizmi anlatır.
Hı hı.
Bu yani öyle garip bir sistem olarak çalışıyor şu an. Avrupa'da da öyle. Mesela Hristiyanlar hiçbir şekilde inanmıyor ama okulda e, resmi ideolojinin dayatması olduğu için, e, mecbur olduğu için anlatıyorlar.
Hı hı. Daha çok e, agnostikler ya da ateistler herhalde bu felsefenin biraz daha arkasına sığınıyor olabilirler. E, insanlar kendilerine göre belki e, bilimsel e, gerçeklerin veyahut da işte kendi işlerine geldiği yorumluyor da olabilirler. Aslında çok da kişiler üzerinde durmamak lazım. Yani Darwin gibi semboller üzerinde çarpıtıldığını da zaman zaman bazı şeylerin ve bazı insanların kullandığını da düşünüyorum. Dediğiniz gibi işte ateistlerin işine yarayabilir, agnostiklerin. E, düşüncelerde yine de serbest olmak lazım ama siz de doğal olarak kendi fikrinizi ve tarzınızı ortaya koyuyorsunuz.